Soğuk bir sabahın erken saatleriydi. Gri bulutlar İstanbul semalarında ağır ağır süzülüyordu. Sanki gökyüzü bile boşanmak üzere olan bu çiftin hüznünü taşıyordu. Evin içinde garip bir sessizlik hakimdi. Ece mutfakta oğluna kahvaltı hazırlarken gözleri sürekli saate kayıyordu. Orkun ise üst katta son valizini topluyordu. Bugün evden taşınacağı gündü. Evin en küçük bireyi olan üç yaşındaki Toprak oturma odasında yerde oturmuştu. Yanında ise bir saniye bile ayrılmadığı en iyi arkadaşı, kedileri Pamuk. Pamuk, Toprak doğduğundan beri onun yanındaydı. Bebeğin beşiğinin altında uyumuş, ağladığında yanına koşmuş, ilk adımlarını beraber atmışlardı. Pamuk sadece bir kedi değildi. O, Toprak'ın sığınağı, oyun arkadaşı, sırdaşıydı. Orkun merdivenlerden aşağı indi. Elinde taşıdığı taşıma kutusunun içinde Pamuk vardı. Ece oğlunun elinden tutmuştu. Ayrılık anı yaklaşıyordu. "Baba nereye gidiyorsun?" diye sordu Toprak. Gözleri kocaman ve masumdu. Orkun eğildi, oğlunun saçlarını okşadı. "Biraz uzağa gideceğim oğlum ama seni hep çok seveceğim." Toprak bir an sustu. Sonra gözleri taşıma kutusuna takıldı. "Pamuk da mı gidiyor?" Ece gözlerini kaçırdı. Orkun ise bir an duraksadı. "Evet oğlum, Pamuk benimle kalacak bir süre." Toprak bir anda ağlamaya başladı. "Hayır, hayır lütfen. Pamuk gitsin mi baba? Lütfen." Kucağında Pamuk'u hissetmek için ellerini uzatıyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Pamuk kutunun içinden miyavladı. Şiddetli ve yırtıcı bir miyav. Anlamıştı. Ayrılık vardı. Sevdiği minik insan ağlıyordu ve Pamuk onu göremeyecekti artık. Ece gözyaşlarını tutamıyordu. Orkun başını öne eğdi ama kararlılığından vazgeçmedi. Çıktı, araba çalıştı, gitti. Toprak saatlerce ağladı. Ece ne yaptıysa susturamadı. O gece Toprak ne yemek yedi, ne uyudu. Ertesi gün, bir sonraki gün. Hep aynıydı. Pamuk ise yeni evin bir köşesinde hareketsiz yatıyordu. Hiçbir şey yemiyor. Sadece tavanı izliyordu. Orkun endişelenmeye başladı. Bir veteriner çağırdı. Veteriner kedinin kalp atışlarını dinledi, gözlerine baktı, nefesini ölçtü. Bu kedi ciddi anlamda stres altında. Kalp ritmi bozuk. Uzun süre böyle devam ederse bu durum ölümcül olabilir. Orkun'un içi daraldı. Eli hemen telefona gitti. Ece'yi aradı.
Ece, gelmeniz gerek. Pamuk çok kötü. Toprak'ı da getir. Belki, belki onu görmek iyi gelir. Ece bir saniye bile düşünmedi. Toprak'ı giydirdi, arabaya bindi ve eski evlerine doğru yola çıktı. Kapı açıldığında Pamuk yerinden fırladı. Koştu, miyavladı. Toprak da aynı hızla koştu ona doğru. Sarıldılar. Kedi ve çocuk. Birbirine ait iki kalp. Ayrılığı kabul etmeyen bir sevgi. O gece Ece ve Toprak eski evde kaldılar. Pamuk Toprak'ın göğsüne kıvrılıp yattı. Birlikte derin bir uykuya daldılar. Sabah veteriner tekrar geldi. Pamuk'un durumunu inceledi. Şaşkınlıkla başını iki yana salladı. İnanılmaz. Kalp ritmi normale dönmüş. Her şey yolunda görünüyor. Bu mucize gibi. Ece ve Orkun birbirlerine baktılar. Aynı şeyi düşündüler. Bu sadece bir kedi ve bir çocuk değildi. Bu, saf ve koşulsuz sevginin mucizesiydi. Ece sabahın erken saatlerinde uyanmıştı. Eski evin mutfağında kahve makinesinin çalışmasıyla dolan o tanıdık ses, içinde garip bir huzur ve aynı anda burukluk yaratıyordu. Orkun hala uyuyordu. O gece Pamuk'un Toprak'a kavuşması onları aynı çatı altında bir araya getirmişti ama hiçbir şey tam olarak eskisi gibi değildi. Toprak ise odasında Pamuk'la oynuyordu. Pamuk'un kuyruğunu kovalıyor, sonra ona sarılıp bir şeyler fısıldıyordu. Sanki hiç ayrılık yaşanmamış gibiydi. Ece mutfağın kapısından gizlice oğlunu izledi. Kalbinde bir sızı, bu çocuk bu kediyle nefes alıyor diye düşündü. Gözleri doldu. O sırada Orkun sessizce mutfağa girdi. Ece ile göz göze geldiler. Sabah, dedi Orkun kısaca. Ece başını eğdi. Sabah, ikisi de kahvelerinden bir yudum aldı. Sessizlik uzadıkça kelimeler daha da ağırlaşıyordu. Biliyor musun, dedi Orkun sonunda. Pamuk dün geceden beri ilk defa miyavlamıyor. Gecenin yarısında Toprak'ın yüzünü yalarken gördüm. Ece gülümsedi ama gözleri doluydu. Toprak da ilk defa huzurlu uyudu. Orkun derin bir nefes aldı. Belki bir süreliğine burada kalmamız iyi olur. Ece şaşırmıştı. Ne demek istiyorsun? Her şey eskisi gibi olmayabilir ama Toprak ve Pamuk için aynı evde, ayrı odalarda en azından denemeliyiz. Ece uzun süre cevap vermedi. Sonra başını yavaşça salladı. Peki ama sadece onlar için. O anda yukarıdan gelen bir kahkaha sesi ikisini de irkiltti. Toprak gülüyordu. Pamuk da peşinden koşturuyordu. O gülüş Ece ve Orkun'un kalbine işledi. İkisi de biliyordu. Her şey kırılmış olabilir ama hala birlikte atabilen bir kalpleri vardı. O da Toprak'tı. O gün karar alındı. Aynı evde yaşayacaklardı. Farklı odalarda ama birlikte. Sırf çocukları ve o beyaz kedinin gözlerindeki umut için. Ece yeni düzenlerine yavaş yavaş alışıyordu. Aynı çatı altında yaşamak kolay değildi. Özellikle kalbi hala kırıkken. Ama Toprak'ın gülümsemesi, Pamuk'un huzurla kıvrıldığı köşe, her şey buna değdiğini gösteriyordu. Orkun ise akşamları sessizce Toprak'ın odasının kapısında durup içeriği izliyordu. Oğlu Pamuk'u boynuna sarıp uyuyordu. Pamuk bazen mırlayarak çocuğun yanağına yaslanıyor, bazen de patisiyle saçlarını düzeltiyordu. Bu sahne Orkun'un içini hem sızlatıyor hem de iyileştiriyordu. Bir akşamüstü Ece balkonda otururken Orkun yanına geldi. Elinde iki fincan çay. Eskiden olduğu gibi, "Birlikte oturalım mı biraz?" dedi, göz teması kurmadan. Ece başını salladı, çayı aldı. Sessizlik bu kez rahatsız edici değil, huzurluydu. Bir süre gökyüzünü izlediler. Toprak ve Pamuk bahçede oynuyordu. Toprak bir çubuk bulmuş, onu Pamuk'a oyuncak yapmıştı. Kedi sanki bu basit oyuncağa minnet duyuyormuş gibi canla başla onun peşinden koşuyordu. Toprak bugün bana "Pamuk benim kardeşim gibi" dedi, dedi Orkun sessizce. Ece gülümsedi. Ben de bugün oyuncakları paylaşmadığı için ceza verecektim. Pamuk'a sen onun yerine odana geç dedi. İkisi de güldü. O an aralarındaki buzdan duvarın ilk çatlağı oluştu. Tam o sırada Toprak koşa koşa balkona geldi. Kucağında Pamuk, gözleri parlıyordu. "Anne, baba, Pamuk bana miyav dedi. Bence seni seviyorum demek istedi," dedi heyecanla. Ece ve Orkun'un gözleri doldu. Toprak'a sarıldılar. Pamuk da onların arasında kaldı, mırıldayarak. O gece evde ilk kez herkes huzurlu uyudu. Ayrılığın yarattığı soğukluk hala hissediliyordu belki. Ama sevginin sıcaklığı daha güçlüydü. Pamuk'un varlığı, Toprak'ın sevgisi her şeyi değiştirmeye başlamıştı. Yeni düzenin üzerinden birkaç hafta geçmişti. Evde hala iki farklı oda, iki ayrı dünya vardı. Ama bir ortak gerçek vardı. Toprak ve Pamuk'un bağı herkesi bir araya getiriyordu. Ece sabahları erkenden kalkıyor, Toprak'ın kahvaltısını hazırlıyordu. Orkun ise akşamları iş çıkışı hiç aksatmadan markete uğruyor, eve sebze meyve taşıyordu.
Konuşmalar hala mesafeliydi ama artık öfke yoktu. Yerini yorgun ama dürüst bir barış almıştı. Bir gün Toprak hasta oldu. Hafif ateşi vardı. Ece panikledi. Sabaha kadar başında bekledi. Pamuk da bir an olsun çocuğun yanından ayrılmadı. Yatağın ucunda başını Toprak'ın karnına koyup sabaha kadar mırıldandı. Orkun o sabah erken uyandı, yatak odasından çıktı. Odanın ışığını açık görünce Ece'nin yanında durdu. Ece başını çevirmeden konuştu. Hiç uyumadı. Pamuk da başından ayrılmadı. Orkun içeri girdi, oğlunun yanına oturdu. Elini onun alnına koydu. Ateşi düşmüş. Ece bu kez döndü, Orkun'un gözlerine baktı. Birbirimizden uzaklaştık ama bu evde hala bir şeyler yaşıyor. Orkun başını salladı. Toprak yaşatıyor ve Pamuk. O an ikisi de fark etti. Bu çocuk ve bu kedi olmasaydı belki birbirlerine bu kadar yakın bile duramazlardı. Toprak mırıldandı. Baba, Pamuk, gitmesin. Ece'nin gözleri doldu. Orkun'un kalbi sıkıştı. Gitmeyecek oğlum, hiçbir yere gitmeyecek, dedi Orkun ve ilk defa Ece'nin elini tuttu. O an karanlık bir odada açılan küçük bir pencere gibi umut girdi içeri. O hafta hava normalden daha sıcaktı. Ece sabahları camları açıyor, Toprak'la bahçede kahvaltı yapıyordu. Orkun akşamları daha erken gelir olmuştu. Bahçede sandalyesine oturup oğlunun kahkahalarını dinlerdi. Ama bir sabah ev sessizdi. Toprak her zamanki gibi yatağından koşarak uyanmadı. Pamuk da ne onun yanında ne de kapının önünde bekliyordu. Ece, içini kemiren bir hisle odaya girdiğinde Pamuk'u yatağın altına kıvrılmış buldu. Hareketsizdi. Sadece gözleri açıktı ama bakışları donuktu. "Orkun!" diye bağırdı Ece, sesi titriyordu. Orkun yukarı fırladı, Pamuk'u kucağına aldı ama kedi sadece mırıldanmakla yetindi. Toprak da uyanmış, annesinin dizine sarılmıştı. Pamuk hasta mı? Veteriner hemen çağrıldı. Hızla gelen genç kadın kediyi kontrol etti. Kalbini dinledi, gözlerine baktı, birkaç soru sordu. Sonra başını salladı. Bu ciddi olabilir. İç kanama şüphesi var. Hastaneye yatırmamız lazım. Acil. Toprak ağlamaya başladı. Ama o benim en iyi arkadaşım. Gitmesin. Orkun gözlerinin içi dolarak oğlunu kucağına aldı. Gitmeyecek, sadece iyileşecek. Veteriner Pamuk'u alıp gittiğinde evin içinden bir şeyler eksilmişti sanki. Akşam Ece ile Orkun mutfakta yan yana oturuyordu. Sessizlerdi. Sessizlik Toprak'ın yokluğundan değil, Pamuk'un mırıltısının susmasındandı.
O gece Orkun Ece'nin yanına oturdu ve ilk defa gerçekten konuşmaya başladılar. Onunla büyüdük biz. O bizi hiç bırakmadı. Biz de birbirimizi bırakmamaya çalıştık. Ama o anda telefon çaldı. Veterinerdi. Orkun açtı. Karşıdan gelen ses gergin ama umutluydu. Pamuk kritik bir noktayı atlattı. Hala gözlem altında ama toparlanıyor. Orkun derin bir nefes verdi. Ece gözyaşlarını tuttu ama dudaklarında küçük bir tebessüm belirdi. Toprak koşarak geldi. Pamuk iyi mi? Orkun kucağına aldı. Daha iyi olacak, söz. Ve o gece üçü aynı yatakta yattılar. Bu kez Pamuk yoktu ama onun varlığı onların kalbindeydi. İki gün sonra kapı çaldı. Ece mutfağı toparlıyordu, Orkun kitap okuyordu. Toprak ise pencerenin önünde oturmuş dışarıyı izliyordu. Kapı sesiyle birlikte çocuk fırladı. "Pamuk!" diye bağırdı daha kapıyı açmadan. Veterinerin kucağında Pamuk vardı. Tüyleri biraz dağınık ama gözleri canlıydı. Tam anlamıyla eski haline dönmemişti ama yaşadığına dair her şey gözlerindeydi. Toprak olduğu yerde dondu, gözleri dolmuştu. Sonra ileri atıldı, Pamuk'a sarıldı. O kadar sıkı sarıldı ki Pamuk ilk başta mırıldanmakla yetindi ama sonra başını Toprak'ın yanağına yasladı. Veteriner duygulanmıştı. İnanılmaz bir bağ bu. Açık konuşayım, ilk gece neredeyse umudum yoktu. Ama sabah birden kalp ritmi düzene girdi, tepkileri arttı. Bu çocuk onun kalbi olmuş. Ece gözyaşlarını sildi. Orkun derin bir nefes verdi. Ev yeniden nefes alıyordu. Pamuk hemen eski alışkanlıklarına döndü. Toprak'ın peşinden banyoya kadar gidiyor, akşamları onunla aynı yastıkta uyuyordu. Her gece birlikte kitap dinliyor, sabah birlikte uyanıyorlardı. Ama sadece çocuk değildi değişen. Ece ile Orkun da fark etti ki evin havası daha yumuşak, kahvaltı sessiz ama huzurlu, akşamlar daha sabırlı geçmişti. Küçük alışkanlıklar eski bir uyumu yeniden kuruyordu. Bir akşam Toprak'ın uyumasından sonra Ece mutfakta çay hazırlarken Orkun sandalyesinde oturuyordu. "Hatırlıyor musun?" dedi Ece sessizce. "Toprak doğduğunda Pamuk ilk gece beşiğin altında uyumuştu." Orkun gülümsedi. "Hatırlamaz mıyım? İlk defa onunla bu kadar sessiz bir bağ kurduğumuzu o zaman anlamıştım." İkisi de sustu. Sessizlik bu kez rahatsız edici değil, sıcak ve anlamlıydı. O gece ilk defa üçü birlikte aynı kanepede uyuyakaldı. Ece, Orkun ve aralarında kıvrılmış Toprak, kucağında Pamuk'la. Yaz güneşi pencere camından içeriye sızarken evin salonu huzurlu bir sabaha uyanıyordu. Toprak ve Pamuk çoktan uyanmış, bahçeye açılan cam kapının önünde oturuyorlardı.
Pamuk'un patisi Toprak'ın dizinde, Toprak'ın eli onun sırtında geziniyordu. Sessiz bir sohbet vardı aralarında. Kelimeler olmadan anlaşılan türden. Ece mutfağa kahvaltı hazırlamaya girdiğinde Orkun da uyanmıştı. Göz göze geldiler. Eskiden olduğu gibi gergin değildi bu karşılaşma ama hala belirsizlik taşıyordu. "Ben çayı koydum," dedi Ece, sesi yumuşaktı. Orkun başını salladı. "Ben de yumurta yapayım o zaman." Birlikte mutfakta çalıştılar. Konuşmadan ama çatışmadan. Bir zamanlar bu evi dolduran enerji geri gelmeye başlamıştı. Ama çok daha sakin ve düşünceliydi bu kez. O gün kahvaltıdan sonra hep birlikte bahçeye çıktılar. Toprak çimenlere uzandı. Pamuk göbeğini açarak yanına kıvrıldı. Ece ve Orkun ise sandalyelere oturmuş, çocuklarını izliyordu. Bir süre sonra Toprak ayağa kalktı. Ellerini beline koyarak ciddiyetle konuşmaya başladı. "Biliyor musunuz? Pamuk dünyanın en iyi kedisi. O benim en iyi arkadaşım. Ben bebekken o beni korurdu. Şimdi de birlikte oyun oynarız. Beni hiç bırakmaz." Sonra Ece'ye döndü. "Anne, hatırlıyor musun? Ben çok üzülmüştüm Pamuk gidince. Ama şimdi buradayız ya. Belki artık herkes burada kalır." Orkun'a döndü. "Baba, sen de gitmesen olur mu? Pamuk seni seviyor. Ben de." Bu sözler Ece'nin gözlerini doldurdu. Orkun derin bir nefes aldı. "Toprak, bazen büyükler birbirini çizer. Hani Pamuk'un bazen seni tırmaladığı gibi. Ama bu sevmedikleri anlamına gelmez." Toprak kaşlarını kaldırdı. "Ben Pamuk'u her gün seviyorum. Her gün, tırmıklasa da. Çünkü o benim," biraz duraksadı, sonra fısıldadı, <clears throat> "Kalbim gibi." Ece ve Orkun aynı anda başlarını eğdi. O küçücük cümle içlerine işledi. Çünkü o an anladılar. Bir çocuğun gözünden sevmek, ayrılığa rağmen bağ kurmak, sadakati korumak her şeydi. O gece ilk kez üçü birlikte televizyon karşısında oturdu. Toprak ortalarında Pamuk'la sarılmıştı. Ece ve Orkun'un elleri farkında olmadan yan yana değmişti. O gün bahçeye renkli balonlar asılmıştı. Minik bir masa kurulmuş, üstüne Toprak'ın sevdiği kurabiyeler ve Pamuk'un en çok hoşlandığı yaş mama koyulmuştu. Küçük ama özel bir doğum günüydü bu. Pamuk'un doğum günü. "Kaç yaşına girdi Pamuk?" diye sordu Ece gülerek. Toprak hemen cevapladı. "Dört. Ama bence beş gibi davranıyor." Orkun bir mumu kurabiyeye sapladı. "Hazır mısınız? Dilek tutacağız."
Toprak gözlerini kapadı, elleri Pamuk'un başında. Mırıldanarak bir şeyler söyledi. Ardından gözlerini açtı. Dileğimi söyledim. Ece merakla eğildi. Ne diledin, söylemeyecek misin? Toprak başını salladı. Hayır, yoksa olmazmış. Ama içinde biz geçiyor. O an duraksadılar. Ece ve Orkun'un bakışları buluştu. Biz, ne kadar güçlü bir kelimeydi. Öğleden sonra hep birlikte piknik yaptılar. Orkun gitar çaldı, Ece şarkı söyledi. Toprak ve Pamuk çimenlerin üstünde koşturdu. Rüzgar hafifçe esti, ağacın yaprakları arasından süzülen ışık her şeyin tam yerli yerinde olduğunu hissettiriyordu. Gün batarken Orkun sessizce Ece'ye döndü. Ben çok düşündüm. Belki biz hala birbirimize aileyiz. Farklı bir şekilde. Ama yine de birlikteyiz. Çünkü kalpler hala buraya ait. Ece gözlerini kaçırmadı. Seninle aynı evde, aynı masada, aynı kalpte olmak bazen yeterli. Belki yeni bir hikaye yazmak zorunda değiliz. Ama eskisini hatırlayarak yürüyebiliriz. Toprak bir anda koşarak geldi. Pamuk uyudu, onu çok yordum galiba. Ece eğildi, Pamuk'un üzerine battaniye örttü. Orkun Toprak'ı kucağına aldı. Güneş denizin ardında kaybolurken üçü birden sessizce gökyüzüne baktı. Sadece bir kediyle bir çocuğun arasındaki bağ değil, bir ailenin kalbindeki sevgi de iyileşmişti. Bir çocuk dilek tuttu, bir kedi iyileşti ve iki kalp yeniden aynı ritimde atmaya başladı.